Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde HTML'de renkler, yani İngilizce tabirle colors konusuna giriş yapacağız. Bu renkler nedir? Aslında bildiğimiz renkleri HTML'de uygulamayı anlatacağım. Çünkü HTML dediğim gibi arayüz tasarlama, aynı şekilde CSS de bunu destekleyen bir şey. Bu arayüz, yani bir tasarım dendiğinde akla gelen şey renkler oluyor. Çünkü renklerin birbirine uyumu, var olan düzeni insanların gözüne hoş göstermeye çalışıyor. Biz de HTML'de nasıl renkleri kullanacağımızı, ne tür renklerin kullanımı olduğunu öğreneceğiz. Bir önceki dersimizde stil kodları ile renkler vermiştik. Şimdi gelin renklerin nasıl kullanıldığına bir bakalım. HTML'de renkler önceden tanımlanmış olan renk adlarıyla, yani mesela diyorlar ki red kırmızı İngilizcesi. Red diyerek de direkt red tonunu, kırmızı tonunu yakalayabilirsiniz diyorlar. Ya da tomato dediğinde şu, tomato dediğimizde şu renk, işte orange dediğimizde turuncu bu renk, gray dediğimizde gri, yani tanımlanan bazı renkler, bazı birçok renkte tanımlanmış şekilde. Ama yine de veya bilgisayar dilinde diyebiliriz RGB, red, green, blue deniyor. Hex kodları, HSL, RGBA, HSLA gibi renk değerleri de kullanılıyor. Onların ne olduğunu şimdi birazdan bakacağız. Şimdi burada bir sürü renk kodu var. 140 tane renk kodu destekliyor HTML. Onları da buradaki linkten veya Google'a yazarak da bulabilirsiniz. Şimdi biz ilk önce arka plan renkleri, yani background color kullandıydık. Nedir background color? Bir yapının, bir etiketin arka planını değiştirmemizi sağlıyor. Bunu bir önceki dersimizde öğrendiğimiz stil parametre, style parametresiyle mümkün oluyor. Style parametre içerisinde background color niteliği, yani bu bir nitelik. Buna, çünkü nitelik ne demektir? O etiketin niteliğini, karakterini belirleyecek. Bu da background color'da yazdığımız zaman bunun yanına da iki nokta koyup ister renk ismi, ki biraz sonra da göreceğiz, ister renk kodlarıyla yapabiliriz. Şu an biz renk isimleriyle devam edelim. Şimdi burada yapmıştık mesela. Şurayı mavi yapmıştık. Şu arka planı da ne yapmıştık? Brown, kahverengi diyor. Kahverengi yapmıştık. Şimdi bir daha kullanımına bir daha bakalım. Mesela şu yazı hangi etiket? Şu etiket değil mi? Font size 20. Ben bu yazının mesela sarı olmasını istiyorum. Diyeceğim, geleceğim ki buraya noktalı virgülden sonra boşluk bırakıyorum. Background, bunun arka planının bu arada sarı olmasını istiyorum. Yellow dedim.
Niye olmadı? Çünkü kaydetmedik. Evet. Bakın arka plan rengi sarı oldu. Neden? Çünkü sadece ben bu P etiketine bir color atadım. Background color atadım. Biz böyle P etiketine image'in arka planı atarsak ne olacak? Ona bir bakalım. Mesela şuraya style diyelim. Background color violet kullanalım. Bakın bu bir PNG bildiğim kadarıyla. PNG olduğu için PNG demek arka planı yok demek. Yani şu yazının ve yani işaretli yerlerin ve resimlerin olduğu her yer beyaz, farklı bir renk oluyor. Yani renk olmamış oluyor PNG'nin anlamı. O yüzden arka plan rengini bakın violet yapmış oldum. Yani bu mantık nereden geliyor? Şöyle aslında. Ben mesela şu bir üstün satırındaki şeyi sildiğimde bakın bu PNG olduğunu nereden anladık? Arka planı temiz demek. Şimdi ben buna style dedim. Background color dedim. Teal deneyelim bu sefer. Bakın onun image etiketinin bu alanda kapladığı yere bu rengi vermiş oldu. Background color'ın kullanımı bu şekilde oluyor. Şimdi zaten burada örneği mevcut. Yine siz de benimle beraber yazmaya devam edin. Yazı rengi bir HTML yazının rengini color niceliğiyle değiştirebiliyoruz. Yine bunu style parametresinde, etiketin style parametresinin içinde color niteliğini yazıyoruz. Yani style deyip color deyip buraya renk ismini veya kodunu yazıyoruz. Gelin hemen bir örnek yapalım. Mesela bunun işi sarıydı. Bunun içindeki yazının rengini kırmızı yapalım. Color, color dedik. Red dedim ve kaydettim. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Peki. Color'ı burada beyaz verdim. Tüm yazılar beyaz ama genelden özele indiği için bu yazı ilk önce hangi etikette olduğuna bakıyor. P etiketindeyim diyor. O zaman onunkini alacağım. Eğer bunda yoksa bir atası olan ne? Body'dir. Bakın bu hiyerarşik yapıyı unutmayalım. P'nin atası body, body'ye bakacaktır. Color'ın da kullanımı bu şekilde. Zaten bir önceki dersimizde bunları örneğini gösterdik. Çerçeve rengi. Şimdi biz de HTML'de biz çerçeve kullanabiliyoruz. Yani border deniyor bunlara. Aslında o alanı kullandığımız alanın etrafına bir çerçeve çiziyor. Yani mesela şu alana bakalım bu etikete. Bu etiket burada style dedim. Border dedim. Bir piksel. Ne diyelim? White solid white diyelim. Bakın burada da kullanım bu şekilde oluyor.
Bu da border color ile yapılarak da düzenlenebiliyor ya da iki tür yazımı var. Onu da göstereyim. Şimdi border CSS'te öğretilecek bir konu ama yine de color'ın burada kullanımını göstermek istedik. Yani normalde bir border'ları yok değil mi? Ben border dedim. Bir piksel solid dedim. Kaydettim. Varsayılan olarak beyaz dedi. İkinci bir parametre yazabilirim buraya. Nicelik yazabilirim. Border color dedim. Ne olsun böyle göze göre? Yellow olsun mesela. Gördüğünüz gibi yine rengimiz değişmiş oldu. Renk değerlerine gelelim. Şimdi HTML'de yine saydığımız gibi RGB, hex kodları en çok bu ikisi kullanılıyor zaten. Değerler kullanılabiliyor. Neden? Şimdi bazı tonlar var. Çok yani 140 tane de renk var tanımlı dedik isim olarak. İşte red, yellow, blue şeklinde. Ama şimdi o kadar fazla renk olduğunu biliyoruz. Bir renk düzeninde çok fazla renk tonu var. Bu renk tonlarını yakalayabilmek için de her zaman bu renk tonu yakalanmıyor. İstediğimiz renk tonunu. Bunun için diyor ki RGB değerleri ya da böyle hex veya HSL değerleri kullanılabilir. Mesela bu üçü de aynı rengi veriyor bize. RGB yazıp bu ilk şey 255'e kadar gidiyor zaten. Bu bizde red renginin 255 ton olsun diyor. Mesela green 99 ton, blue da 71 ton olsun diyor. Burada bu bilgisayar dilinde hex 16'lık veya 10'luk 16'lık diye hatırlıyorum. Yine bakarız ileride. Ona çevirmiş halleri. Bu da HSL olarak biraz sonra bakacağım mesela. Ama bu üçü de aynı renk kodunu veriyor mesela bize. Biz tomato yazdığımızda da aynı renk kodlarını alacağız. Şimdi RGB. Aşağıdaki formülü kullanarak bir renk RGB değeri olarak belirtilebilir. Açılımı red, green, blue renklerin kısaltılmış halidir ve bu renklerin karışımıyla renkler elde ediliyor. Red, green, blue. Mesela bunun için 0 ve 25 değerler arası alıyor. Yani her bir parametre 0 veya 25 değer arası veriyorsun. Şimdi 255 0 0 dersek bu red oluyor. Neden? Çünkü 255 tane red var ve geri kalan hiçbir şey yok. Ya bu şekilde renk tonları açılabiliyor. Bir gelin kullanımına bir bakalım. Nerede kullanalım? Şu iyi background color. Ya da şöyle yapalım. Brown demişiz ya burada. Nasıl kullanacağız? RGB yazıyorum. Zaten otomatik zaten böyle çıktı bana. Mesela 255 olsun, bu 0 olsun, bu 0 olsun. Ne oldu? Bakın kırmızı oldu. Yani ben aynı şekilde buraya red yazarsam ne olur? O da bana aynı çıktıyı verecek. Bu şekilde yazılabiliyor ama mesela şuna bilmiyorum ne renk çıkacak. Hiçbir fikrim yok. 80'e 20 verdim. Bakın daha turuncuya yakın bir ton çıkardı. Şunu mesela arttıralım.
Daha böyle pembemsi oldu mesela. Burada istediğimiz tondaki şeyi yakalamamızı sağlıyor bu renk kodları. Mesela siyah rengi elde etmek için de tüm her şeyi 0 0 yaparsak siyah olur. Ve tüm renklerin karışımı da beyaz olduğu için hepsini 255 yaparsak da beyazı elde etmiş oluruz. Burada da kullanım örnekleri mevcut. Color yerine color'ın, yani background color'ın niceliğine biz değer olarak ya red, yani yazı 140 tane kara desteklediği HTML'in yazı halinde yazabiliriz rengimizi ya da böyle RGB koduyla. Bir de hex değeri var. Hex değeri 16'lıkmış. 16'lık değer olarak kullanılan bir renk belirtiyormuş. Bunlara hex değeri diyormuşuz. Ve bu da en çok kullanılan renk değeri. Bu da şöyle RR G G B B, yani burada RGB değeri gibi yine kırmızı, yeşil, mavi, yani red, green, blue renklerin baş harflerinin 16'lık sistemde kodlanmış haliymiş. Değer aralıkları 0 0 ve FF, FF arasında oluyor. Çünkü 16'lık değerde bunlar alınabiliyor maksimum. Bu aralıklar bilgisayar ortamında 16'lık sisteme karşılık gelmektedir. Yine bunları ezberlemek zorunda değiliz arkadaşlar. Biz buraya HTML renk kodları yazalım. Bakın burada bir Murat Önernet diye bir kişinin sitesinde bakın zaten kendisi güzelce hazırlamış mesela. Buradan alabilirsiniz. HTML color yazabilirsiniz. Buradan istediğiniz rengi alabilirsiniz. Bakın RGB kodlarını veriyor, HSL kodunu veriyor, CMYK veriyor. CMYK çok kullanmıyoruz. Ve burada hex kodunu veriyor. Burada mesela şu rengi elde etmek için yapmamız gereken tek şey, bir örneğini yapalım. RGB siliyorum. Sharp işareti koyup, o da CTRL Alt 3 benim klavyemde. Genelde böyle oluyor ama farklı olabilir. Ben bu şekilde sharp işareti koyup gördüğünüz gibi rengi biraz mora çevirebildim. Hex örneği ve diğer HSL, RGBA ve HSLA var. Onları da yine internetten bakabilirsiniz yapısına. Dediğim gibi alabiliyoruz. Çok kullanılanlar olmadığı için çok üzerine durmadım. Ama genelde HTML ve CSS üzerinde renklerimizi böyle tanımlıyoruz. Bu sayede arayüz olarak sitemizin rengini, tasarımını ve göze hoş gelebilirliğini arttırmış oluyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Ders sonundaki testimize katılarak da kendinize deneyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.